Toprağın insanları olarak bilinen Mapuçeler ve onların amansız savaşçısı Galvarino. Kimdir peki bu insanlar ve Galvarino neden öne çıkan bir isim olmuştur? 16. yüzyılın ortalarında Güney Amerika kıtasını adım adım istila eden İspanyollar üstün silahları sayesinde İnka uygarlığını büyük ölçüde yok etmişlerdir. Artık güney kesimlere doğru ilerlemek isteyen İspanyollar Mapuche halkı ile karşılaşmışlardı. İnkalara yaptıkları gibi Mapuche'leri de kolayca bastırabileceklerini düşünüyorlardı İspanyollar. Ama işler o şekilde ilerlemeyecekti. Mapuche'ler yüzlerce yıldan beri İnkalara direnen bir halktı ve İspanyollara da öyle kolay kolay boyun eğmeyeceklerdi. 1536 yılında İspanyollar ile Mapuche'ler arasında yapılan bir savaşta İspanyollar galip gelerek 150 ila 200 kadar Mapucheli'yi esir almışlardı. İspanyol valisi ise bu esirlerin sağ ellerinin ve burunlarının kesilmelerini istemişti. Bu sayede geri dönen esirler Mapuche halkına büyük bir korku verecekti. En azından vali böyle düşünüyordu. Sıra Galvarino'ya geldiğinde ise sol kolunu uzatan Galvarino'nun kolu kesildikten sonra büyük bir kararlılıkla sağ kolunu da uzatmıştır. Hiç tereddüt etmeyen cellat sağ kolunu keserek tam arkasını dönecekken Galvarino'nun kararlı bir şekilde kafasını da idam sehpasına koyduğunu görmektedir. O an cellatla göz göze gelen İspanyol valisi bu esirin Mapuche halkının arasına geri gönderilerek korku salınmasını istemişti. Çünkü iki kolu olmayan birisi onlar için çok büyük bir dehşet sebebi olacak. Bu korku salma işlemi ise İspanyollara tam olarak 300 yıl boyunca sorun yaratacaktı. Kolları olmayan bir insan ne kadar büyük bir sorun yaratabilirdi ki? Yaşadığı yere geri dönen Galvarino'yu o halde gören halk kararsızlığa ve bir miktarda korkuya kapılmıştı. Fakat Galvarino ise bütün halkın ortasına çıkarak benim bu halime sebep olanlara boyun eğeceğiz. Esaret altında yaşamaktansa cesaretle ölmek çok daha onurlu bir hareket olacaktır. Kadınlarımıza ve çocuklarımıza neler yapabileceklerini gördüğümüz bu istilacılara karşı mücadele etmeyeceksek neden yaşıyoruz diyerek orada bulunan halkı cesaretlendirmeyi başarmıştır. Galvarino'nun bu tavır ve konuşmalarından cesaret bulan halk ise kendine gelmişti ve artık toparlanıp direniş gösterme zamanı. Galvarino kesilen bileklerinin yerine iki adet bıçak takılmasını istiyordu. Buna anlam veremeyen halk ise ne olacak, nasıl yapacaksın diye sorular soruyorlardı. Galvarino bıçakları taktırdıktan hemen sonra çalışmalara başlayarak yaklaşık 15 gün ila bir aylık kadar bir süre sonrasında artık savaşabilecek duruma gelmişti. Onun bu azim ve kararlılığını gören halk ise direniş için içten içe ateşle yanmaya başlıyordu. Onun yapmış olduğu bütün bu cesaretli hareketlerden dolayı Galvarino artık bir komutan olarak görülüyordu. Kendisinin emrine de bir miktar asker verilmişti. Onunla beraber meydana çıkan bu askerler gözlerini kırpmadan ölüme bile gitmeye hazır insanlardı. Tarihler 30 Kasım 1557'yi gösteriyor. Millarok denilen bir bölgede İspanyollara pusu kuracaklardı. Fakat hesaba katmadıkları bir şey vardı. İspanyolların çok güçlü silahları ve savunma hatları bulunuyordu. Fakat bu durum Mapuche'ler için herhangi bir anlam ifade etmiyordu. Çünkü kendileri bağımsızlığı esaret altında yaşamaktan daha yüce bir şey olarak görüyorlar. Galvarino önderliğinde savaş meydanına gelen Mapuche'ler artık ne yapılacağını çok çok iyi biliyorlardı. Galvarino ordunun arasından ağır adımlarla yürüyerek Ordunun en ön saflarına kadar ilerlemişti ve kollarından birisini havaya kaldırarak direkt İspanyolların bulunduğu yeri işaret etmişti. Artık bütün ordunun hedefi ve yapacağı şey belliydi. Savaş başlamıştı fakat İspanyolların sahip olduğu ateşli silahlara karşı koyamayan Mapuçeler bu savaşta da ne yazık ki yenileceklerdi. Bu savaş ise Mapuçelerin yenildiği ne ilk ne de son savaş olacaktı. Galvarino bu savaşta esir düşecekti. Kimileri Galvarino'nun kendini öldürdüğünü, kimileri yakalanıp vahşi köpeklere atıldığını, kimileri ise idam edildiğini söyler. Fakat ne olursa olsun Galvarino'nun başına gelen hiçbir şey Mapuçelerin cesaretini kırmaya yeterli olmuyordu. Tam tersine daha da cesaretleniyorlardı. Galvarino'nun ölümünden sonra İspanyollarla mücadeleye devam eden Mapuçeler ise birçok farklı tekniğe başvurmuşlardır. İspanyollar Mapuçelerle bir barış anlaşması imzalamak istiyorlardı. Mapuçeler ise şimdilik barışmış gibi yapıyorlardı. İspanyolların sahip olduğu ateşli silahları ve hızlı atları kullanmayı öğrenen Mapuçeler artık İspanyollara karşı çok daha güçlü olacaklardı. Hiçbir zaman esareti kabul etmeyen Mapuçeler ise artık bu esaretin son bulması için ellerinden geleni yapıp tekrar bir isyan ve direniş başlatıyorlardı. Bütün bu isyanların ve direnişlerin sonucunda artık bölgeden çekilme kararı alan İspanyollar için maddi ve insani kayıplar had safhaya ulaşmıştı. Çünkü hiçbir bölgede verilmeyen kayıplar bu bölgede veriliyordu. İşte bir insanın yapmış olduğu ve atmış olduğu adımlar 300 yıllık bir savaşın ve direnişin başlangıcını oluşturacaktı. Galvarino yaptıkları sayesinde halkının yok olmasına engel olmuştur. Bazen verilen küçük kayıplar kazanılan büyük zaferlere öncülük ederler. Peki sizce Galvarino gerçek bir kahraman mıdır yoksa sadece yüksek cesarete sahip olan bir deli mi? Yorumlarda konuşalım. Kendinize iyi davranın.